Teşekkür ederiz.
Onu sıfıra alalım, biz baştan şey yapalım.
Aileleri uyardık. Pandemiden dolayı elimizden gelen yardımı yaptık. İhtiyaçlarını giderdik. Evet, köylü olarak uyduk.
Kurallara uydu.
Şeylerde bulunduk yani ne diyeyim sana, uyarılarda bulunduk.
Uyarılarda bulundunuz değil mi?
Herkes uyuyor. Biz de esnaf olarak kendimiz de uyuyoruz, uymaya çalışıyoruz. Yani ayakta yolcu almamaya çalışıyoruz. 1500 hane, 4000 nüfus var. Pandemiden yatan yok. Şu anda sıfır vakayız. Sağlık ocağımız var, aile hekimliği var, okulumuz var, lise ayarında bir okulumuz var. Pandemide sağ olsunlar sağlık ocakları da aile hekimliği de bize yardımcı oluyor her konuda. İnsanların ihtiyaçlarını gideriyor.
Pandemi kurallarına.
Kurallara uyuluyor %100. Zaten ziyaretlere gitme yok.
Evet.
Kesinlikle.
Yok.
Ben çarşıya bile gitmiyorum, Düzce'ye bile gitmiyorum.
Değil mi?
İşim düşerse gidiyorum, o da uzaktan mesafede. İşimi görür gelirim.
Aydınpınar Köyü özellikle halkı kurallara çok iyi şekilde riayet ediyor. Hijyen kurallarına uyuyor. Her hafta olmasa da 10 günde bir iş yerimizi dezenfekte ediyoruz. Giren müşterilere maskesiz içeriye sokmuyoruz. Kurala uyması için uyarıyoruz. Gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. İnşallah diğer yerleşim yerlerine de örnek olur.
Vallahi köy bilinçli bir köy, kültürlü bir köy. Cenazelerimiz zaten 15-20 kişiyle kaldırılıyor. O konuda herkes kültürlü ve bilinçli yani.